Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da bugün satılmaya giden koyunlar. Bugün 15 tane götürüyoruz arkadaşlar. Geçen sefer 10 tane götürmüştük. Biraz geç kaldığımız için 6'sı satılmıştı. 4'ünü geri getirdik. Bugün erken gidiyoruz. Müşteri çok olur diye umuyorum. İnşallah bu römork boş döneceğiz geri. Bakalım ne olacak abi. Arkadaş bak orası boş. İlerler misiniz lütfen? Hadi önlere biraz, ayağıma basmayın. Şuna bakar mısınız? Hadi ilerleyin biraz, hadi ablacığım. Hadi. Hah, hah, aferin. Hadi o boşluğu bir doldurun. Şu taşlı yolu geçseydik. Bu çok sarsıyor. Hayvanlar çok korkuyorlar. Güneş daha doğmadı neredeyse arkadaşlar. Neredeyse değil, doğmadı. Bakın oradan çıkacak. Saat kaç? 6'yı 10 falan geçiyor. Şu an saate bakamıyorum ama 6'da yüklemeye başladık hayvanları. En fazla 10-15 dakika olmuştur. Yola çıktık. Bakalım bugün kaç tane satacağız? Kaçtan satacağız? Şöyle. Gene sadece bu sefer sadece sarı başları ve bir kalem olanları, yani hepsi birbirine benzeyenleri götürüyorum ki fiyat kırmaya bahane bulamasınlar. Hayır, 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 hayır. Öyle yükselmek falan yok. Ön ayaklarını havaya kaldırıyor. Aşağı falan atlar maazallah. Eğer şimdi asfalta çıkıp traktör hızlanınca hareket edemeyecekler. Neyse arkadaşlar, ben pazara girince tekrar kayda girerim. Şimdilik yola devam.
Arkadaşlar hayvanları getirdik, gene bölmeye bıraktık. Hayvanlar buradalar. Müşteriler, potansiyel müşteriler geldiler, hayvanlara bir bakındılar. Şimdi ateşli pazarlık başlayacak. 500 veren de olacak, 800 veren de en son kaça gidecek belli olmaz. 800 diyen 1000'e alır en kötü ihtimalle. Bakın. Bugün pazar sakin. Arkadaşlar bizim bölmeye bir koyun bir de teke geldi. Tekenin maşallahı var. Şöyle boyunu koyunla oranlarsanız. Yeni hayvanlar da geliyor pazara. Bayağı yeni hayvan geldi. Şöyle göstereyim. Arabalar yanaşıp yanaşıp indiriyor.
Biz geldiğimizde fazla hayvan yoktu arkadaşlar. Şimdi doldu. Hani gezip fiyat sormak ben de isterim. İsteyen arkadaşlar oluyor ama maalesef geriliyor insanlar. Niye çektiğimi anlamıyorlar falan. YouTube falan bilmiyorlar çok fazla. Oo, bir tane geldi ama fena hasta. Bakın şöyle. Burada her türlü hayvan var arkadaşlar. Hasta, sakat, iyi, kötü. Herkesin de bir alıcısı çıkıyor illa. Bunları kesime alıyorlar işte 100 liraya, 50 liraya falan artık neye tuttururlarsa. Eğer vur gezgenle. Eğer vur gezgenle at gibi. Maşallah. İnşallah değerini bulur. Evet, çevreyi genel olarak çekeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada hani YouTube kimse pek bir şey anlamıyor. Ya böyle televizyon gibi olacaksınız. Bir kameramanınız olacak. <coughs> Bu arada şurada çok güzel keçiler geldi. Tam evlilik böyle. 4 tanesi. Arkadaşlar 10 tane satıldı. 5 tane satılmayan bu tarafa ayrıldı. Bunlar da müşteri çıkınca gider diye umuyorum. Bu hafta hepsi gidecek gibi duruyor. Pazar canlı. Hem hayvan çok hem müşteri çok. Bakacağız. Arkadaşlar bu hafta pazara gelen ilk büyükbaş. Ama çok zayıf hayvan. Ekrana sığmıyor maşallah da. Gitmiş. Erimiş bitmiş.
Arkadaşlar inek geri gidiyor. 6500 fiyat istendi buna. Ama alan olmadı. En son 4000 teklif edeni gördüm. Bunlar da tekrar geri gidiyor. Satılmadılar. Arkadaşlar 5 arkadaş kaldı. Bunları geri götürüyoruz. 600-650 liraya almaya kalkıyorlar. Sona kaldı diye. Satacağıma götürürüm. Diğerleri 1000 liranın üzerinde gitti. Aynı hayvan. Yani bıraksak boğacaklar bildiğiniz pazarlıkla. Yani bu işte burada, yani burada işler böyle yürüyor. Şöyle pazarda çekeyim genel bir görüntü. Burada işler böyle yürüyor. Yapacak bir şey yok. Onlar düşük fiyatta ısrar ediyorsa siz de istediğiniz fiyatta ısrar edeceksiniz. Bir orta yol bulunacak. Yani buranın raconu şu arkadaşlar. Satmak istediğiniz fiyatın 200 lira üstünü söyleyeceksiniz. Satmak istediğiniz fiyatın da 100 lira altına gider. Hem 300 lira oynar arada. Ve işler böyle yürüyor. Dedemlerin bir lafı vardır. Burası gavur pazarı diye. Hakikaten de öyle yani, gavur pazarı. Herifler bir pazarlık ediyor, sanarsınız kavga edeceğiz birazdan. Hayvanda bir kusur bulunca bitti zaten. 10 tane hayvan getiriyorsunuz. Biri kusurlu çıkınca hepsi kusurluymuş gibi almaya çalışıyorlar. Biz de kusurluyu ayırıyoruz. Şey satıyoruz. Sağlamları satıyoruz. Ya gözümüzün önünde hasta, sakat, yani bıçaklık kuzuları 400-500 liraya aldılar. Şu koyuna 600 lira istiyorlar ya. Neyse arkadaşlar. Bir parti daha sattık. Böyle böyle yavaş yavaş eriteceğiz. Niye böyle satıyoruz? Toptan satmaya kalksak arkadaşlar çok daha fazla pazarlık payı olur. Çok daha fazla düşer. Malı değerinde veremeyiz. O yüzden böyle getirip değerini bulanı, hakkını bulanı öyle çıkarıyoruz elden. Hem pazar işi güzel oluyor peşin. Öyle veresiye taksit maksit bir şey olmuyor. Burada kimse kimseyi tanımıyor öyle yani şeyler, al satçılar dışında. Hep birbirini tanımıyor, öyle bir veresiye meresiye durumları olmuyor. Dolandırılma durumu olmuyor.
Öbür türlü hayvancılıkta çok böyle alsatta çok borç takma, çok dolandırma meseleleri oluyor. Pazar temiz iştir arkadaş. Evet, az az getirip toptan getirince de böyle acil satacakmış gibi görünüp gene böyle şey yapıyorlar. Kelepir düşürmeye çalışıyorlar. Böyle 10-10, 15-15 böyle böyle eriteceğiz hayvanları. Bu haftalık pazar bir tek tavuk pazarı kaldı arkadaşlar gideceğimiz. Bu üçüncü olacak tavuk pazarına gidersek. Geçen haftaki o kötü pazar videosu, yani kötü dediğim kimse yok pazarda. Pazarda hayvan yok tavuk pazarında. Ondan önceki hafta gidememiştik. Ondan önce zaten bayramdı. Onun acısını çıkardık diye düşünüyorum. Hayvan pazarında fiyat sorma, gezme gibi durum olmuyor video çekmek için. Yani burada koyun pazarında. Çünkü YouTube'u falan bilmiyorlar arkadaşlar. Bir de biraz hayvanlara böyle taşırken falan filan sıkıntı oluyor. Yani şey sanıyorlar. Aman hayvan hakları bilmem ne falan başları belaya girer diye çekiniyorlar. O yüzden ben kendi hayvanlarımı çekiyorum. Bir de çevrede gelip geçen olursa gördüğüm, beğendiğim hayvanları çekmeye çalışıyorum. Böyle oluyor. Pazarda şöyle durum arkadaşlar. Genel olarak piyasadan bahsedeyim. Net bir fiyat yok. Kim kaça tutturursa satıyor, kim kaça boğabilirse o fiyata alıyor. Öyle diyeyim. Yani pazarlık gücünüze ve bir de inatçılığınıza bağlı biraz. Yani şunlara aman kalmasın, götürmeyelim desek. Yani neredeyse işte 600 diyorlar, 700'e falan alırlar. 700'e bırakmak zorunda kalacağız. Bu haftalık, ya bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.